Hiçbir şey. İşte böyle beyefendi.
Bu genç nesillere neler tavsiye edelim?
Çalışmak. Çalışmak, çalışmak, çalışmak.
Yani seksen yıldır çalışıyoruz.
Başka bir şey yok. seksen yıldır çalışıyoruz. Hep çalışmak, hep çalışmak. Hiç başka bir şey tavsiye etmiyoruz gençlere. İşte böyle. Dürüst çalışırsan her şeye ulaşırsın.
Evet.
İşte böyle. İşte böyle. Hep işimiz tuzculuk. Allah size selamet versin.
Evet.
Kokoreççide anahtar var.
Ha, hakiki üzüm anahtar orada.
Üzüm sirkesi bulunur. Anahtar orada.
İsteyenler boş dönmesin.
İsteyene bulur. Boşlanmaz.
Tuzcu.
Efendi. Evet. Burayı kim açtı burayı? Mustafa.
Amca geldi açtı bir tane amca.
He?
Bunları böyle rafine paketleyip de geliniyor değil mi?
Paketli, paketli olarak gelir bunlar. Paketli olarak gelir. Ben Yağcı Arslan'ın oğluyum. Ta çocukluğumuzdan beri burada tuz satarız. Ta dedemin zamanından. Buranın tuzlarını veririz. Köylere götürürüz gerekirse. Tuz ihtiyacını Mudurnu'nun karşılarız efendim. Yani her tarafta dünya kadar tuzumuz var. Burada altı tane dükkan var. Altı dükkanın hepsi de tuzla dolu. İşte böyle. Evet, kaya tuzları hep böyle.
Böyle kaya tuzları bunlar nereden geliyor?
Kaya, hep kaya tuzları. Çankırı.
Çankırı'dan. E, böyle parçalanıyor mu? Böyle mi satılıyor?
Böyle satılır, parçalar da satarız. Böyle de satılır.
Yani kimler?
Büyüklerinde var, hayvanlara yediriyorlar.
Hmm.
İnsanlar kendi yeme ihtiyacını da karşılar bu tuzlardan. Her tarafa tuz satarız biz. Başka bir işimiz yok.
Kaç yaşında başladınız?
Daha çocukluğumuzdan beri tuz satarız beyefendi.
Yani bir asırdır.
Ortaokuldan çıktık, bir asırdır tuz satarız biz dedemin zamanından. Daha dedemin zamanından dedem de tuzcuydu, yağcıydık. Nasıl tuzculuğa başladık. Daha da devamlı tuz satarız beyefendi.
Bunlar nasıl getiriyorsunuz?
Nakliyeyle getiriyoruz. Eskiden kendi tırlarım vardı, onlarla getiriyorduk.
Evet.
Şimdi yaşlandım ben.
Hmm.
Tırlarda sattık, nakliye getiriyoruz. Burada Mudurnu bir arkadaş var, onunla getiriyor.
Kaç ton e, gidiyor mesela bir yılda?
Bir yılda hemen hemen yirmi otuz ton gider. Bir yılda.
Bunu bir asıra dökersek
Bir asırdır satarız biz. Hiç başka iş yapma işimiz yok. Hep tuzculuk.
e, kış mevsimi itibariyle turşu mu yapıyorlar?
Kış mevsiminde turşu yaparlar, yemeklere koyarlar, hayvanlar verir, insanlar yer. Her tarafa tuz, tuz olmadan hiçbir şey olmaz beyefendi.
İşimiz tuzculuk.
İşimiz tuzculuk. Hadi iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın Abdullah Efendi.
Doğru eve öyle mi?
Ha ha doğru. Şey.